Merhaba arkadaşlar. Yeni bir yere geldik. Dostlar, burası çok güzel. Tepede sevebileceğiniz bir yer. Bakın burada çok güzel eski nişler var dostlar. Onları bir önce bir göstereyim. Ve yolumuza devam edelim bakalım başka neler görebileceğiz. Şurası bir yeraltı kaya mezar yeri olabilir dostlar. Şöyle görüyorsunuz bakın hemen yerde eski işaretler ve şu kare yer var. Bakın şurası müthiş gözüküyor. Gerçekten de insanların ayak bastığı yerler. Bakalım bu çalıların arasında başka neler görebiliriz. Hemen şöyle bir yan taraflara dalalım. Evet, burada bir kaya üzerindeki nişleri görüyorsunuz. Bakın arkadaşlar şurada. Çok güzel gözüken yerler. Bakın bu aralarda başka neler var. Evet, biraz ileride de gördüğünüz gibi çok güzel bir açık bir kaya mezar var. Bu kaya mezarın hemen yanına doğru gidip orayı da sizlere bir göstermeye çalışayım arkadaşlar. Biraz çalı her taraf ama orayı göstermem lazım. Bakın ne kadar güzel bir kaya mezar dostlar. Hemen şöyle bir atlayabilirsek. Evet. Şöyle detaylısıyla göstereyim. Bu çalıların içinde eskide kalmış açık bir mezar dostlar. Hemen etrafını göstermeye çalışayım. Bakın şöyle her taraf çalı. Bu kaya mezarımızın etrafında başka neler var? Bir gezip bakalım dostlar. Ama burası gerçekten müthiş bir yer. Şu mezarın her tarafını şöyle bir göstereyim. Tabi yanında yöresinde bunun oyması vardır arkadaşlar ama bunun oyması zamanla silinmiş olabilme ihtimali var. Şu içini ayrıntısıyla bir göstereyim.
Evet. Hemen yan tarafında da çok güzel yerler olabilir ama oralara kadar gitmek biraz zor dostlar. Şöyle bir tekrardan gösterip buradan çıkalım. Etrafına bakalım arkadaşlar. Tabi bildiğiniz gibi böyle kaya mezarları tek olmaz. Bu gibi yerlerde başka da kaya mezarlar vardır. Gerçekten de süper bir yer burası. Şu kayalar üstündeki nişleri görüyorsunuz. Evet, yolumuza devam edelim bakalım. Önümüzde başka neler çıkacak. Ve buranın güzel de bir manzarası var arkadaşlar. Şöyle bir göstereyim. Evet, hemen biraz daha aşağılara inmeye çalışalım. Dostlar, gördüğünüz gibi şu kayayı görüyorsunuz. Tam kaya mezar yapısına uygun. Tabi bunun içinde aile kaya mezarı da olabilir. Açık veya da kapalı mezarlar olabilir. Etrafını bir dönelim bakalım. Başka neler var burada? Burası kaya mezarın ön yüzü dostlar. Bakın bir tane açık yer de var burada. Evet, hemen şöyle bir karşıdan göstermeye çalışayım önce. Tabii bütün detaylısından her tarafını göstermek istiyorum. Karşıda da güneş vuruyor dostlar. Ne kadar görüyorsunuz bilmiyorum ama. Ve bu güzelim kaya mezarı. Bu bölgede genelde arkadaşlar biliyorsunuz veyahut da bilmiyorsunuz Pisidyalılar yaşamış. Bunlar genelde Pisidya kaya mezarları. Gerçekten süper bir yapı. Hemen içine bakalım. İçini detaylısına göstermeye çalışayım. Burası kaya mezarımızın iç bölümü. Tabii arkadaşlar zamanla bu gibi yerler dönem soygunları da yemiştir.
Buraları kırmaya çalışmışlar. Yazık etmişler arkadaşlar. Böyle yerleri aslında koruma altına almak lazım. Tabi her dönemde bir soygun yediyse bu mezarlar, bizim dönemimize ait dönem soygunu yediğini pek sanmıyorum. Bunlar 2000-3000 yıllık mezarlar bunlar. Her dönem kendi arasında bir soygun yaptıysa buralar günümüze kadar ancak bu hali kalmıştır. Gerçekten süper bir yer. Şöyle detaylısıyla her tarafını ayrıntısıyla göstermeye çalışayım dostlar. Tabii üstünde kırılmalar olmuş, açılmalar olmuş. Şu köşesini kırmaya çalışmışlar. Şöyle bir daha etrafını göstereyim. Gerçekten de güzel. Bakalım yanında yöresinde başka bir şeyler var mı? Şu alt tarafta da bir yer gözüküyor gibi ama orası kapalı. Evet, hemen şu yanda da bir kaya mezarımızın altında bir oyma dikkatimi çekti. Onu da sizlere paylaşayım. Tabii arkadaşlar bunlar dönem soygunu yemiştir. Meftaların bir tanesi şu tarafa, bir tanesi de bu tarafta. Eskide buradaki ölüler kendi mal varlıklarıyla gömülürlerdi. Bunlar tabii gariban kaya mezarları. Ama ne yazık ki insanlarımız bunu bilmiyor. Bu gibi yerlerde heder ediyorlar. Ama bunlar tabii günümüzde yapılan şeyler değil. Bunlar çok eski. Şöyle bir yapısına baktığımız zaman bunlar yüzlerce, binlerce yıl önce açılmış yerler. Hemen şuraya göstereyim. Şu orta bölüme de eşyalarını koyuyorlardı tahminime göre. Meftanın biri bu tarafa, bir tanesi de bu tarafa bırakırlardı. Bakın başuçları ne kadar güzel yapmışlar. Şu kapının yapısını görüyorsunuz. Çok çok eski. Şurada bir çizik var. Şu yapının güzelliğini görüyorsunuz dostlar.
Evet, hemen buradan da çıkalım. Gerçekten güzel bir yerde güzel bir kaya mezarımızı bugün göstermek istedim. İnşallah beğenmişsinizdir arkadaşlar. Evet dostlar. Bugünkü videomu burada bitiriyorum arkadaşlar. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Kalın sağlıcakla.